İslami dava zafer merkezli değildir. Hakkaniyet ve adalet merkezlidir. Yani Allah'ın razı olmadığı bir sistemi kurduğunuzda zafer kazanmış olmazsınız. Bakın son 100 yılın ulus devletlerine bir bakın aziz kardeşlerim. Fransa'daki reform ve Rönesans hareketlerinden sonra dünyada oluşan ulus devlet formlarına bir bakın, neredeyse istisnası yok. Kanı Müslümanlar akıtmış, canı Müslümanlar vermiş, malı Müslümanlar vermiş. Ama Baasçı, laik, demokratik istibdat yönetimleri gelmişler Müslümanların kanları, canları, malları üzerine tahakkümlerini kurmuşlar. Şimdi bugün bu sistemde laikliğin kurulması için mi bu canlar verildi kardeşim? Hala adam küfrün önderini koruma kanunu çıkartıyor. Halk gece gündüz dua ediyor Adnan Menderes'e. İşte ezanı Türkçeden Arapçaya çevirdi diye. Kemalistlerin adamıydı, sistemin adamıydı. Anayasaya koydu Mustafa Kemal'i koruma kanununu anayasal maddeye koyan Adnan Menderes'tir. Ne oldu? Cellatlar seni de yedi. Çünkü sen de cellatların bıçağını yalayan koyundun. Allah için biraz ufkumuzu açmamız lazım. Allah'tan yardım talep etmemiz lazım. Bakın başarıdan, zaferden bahsetmiyorum. Bunlar izafidir. Bitiriyorum. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de 4 tane Resul'e iktidar nasip etmiştir. Hazreti Süleyman, Hazreti Davud, Hazreti Yusuf ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Yani Allah'ın muradı da illa bir devlet değildir. Devlet araçtır. Amaç Allah'a kulluktur. Yani güç Allah'a aittir. Biz Müslümanca, izzetlice yaşamanın yolunu aramalıyız. Zalimlerle, müşriklerle, tağutlarla, fasıklarla aramıza mesafe koymak zorundayız. Allah'ın dininden taviz vermeyeceğiz. Hafızalarımızı yenileyeceğiz. Kitab-ı Kerim'le bakacağız. Allah'la bakacağız hayata. Yoksa bizi soyut bir tartışmaların içerisinde aldatmaya devam edecekler. İşte Türk astronot çıktı. Ne oldu yani çıktı da? Tevhidi mi ilan edecek? Ne yapacak orada? Uzaya çıkarken ilk sözü ne? Mustafa Kemal'e övgülerdi diyor. İstikbal göklerdedir. Ne oldu, şaba oturdunuz mu? Ya bu mu yani? Neyi elde ettik? İstikbal köklerdedir. Köklerimizi sağlam tutacağız. Yere yakın yaşayacağız.
Allah'la bağımızı güçlü tutacağız. Hiçbir zaman umudumuzu yitirmeyeceğiz. Müminlerin yanında olacağız. Kafirlere her zaman için tavır alacağız. Öfkelerimizi zulme saklayacağız. Mümince yaşamın haysiyetine talip olacağız Müslümanlar. Ondan sonra Allah ne takdir edecektir? Biz neyi hak edersek Allah onu takdir edecektir. Ey Rabbim, bize izzetli günleri lütfeyle. Bizleri yolunda hakkıyla cehdeden muttaki kullarından eyle. Küfre, zulme, tuguyana karşı teberri ederken onlardan o hesabı sorabilecek dirayeti, gücü, izzeti bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.